Herkese merhaba. Bugün sizlere tüp bebek tedavisi başarı oranlarını etkileyen faktörler hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Birinci ve en önemli faktör hastaların yaşıdır. 35 yaş ve altındaki kadınlarda genel başarı oranları 35 yaş üstündekilere kıyasla belirgin şekilde daha yüksektir. Ayrıca embriyoların genel olarak daha yüksek kalite ve kromozomal olarak normal olması nedeniyle 3. gün ve 5. gün transferleri arasındaki başarı oranlarındaki fark da daha az belirgin olarak izlenir. İkinci faktör elbette ki embriyonun kalitesidir. Üçüncü gündeki embriyo kalitesi bazen daha az tahmin edilebilir olabilir. Ancak 5. güne kadar ilerleyen embriyolar genellikle daha yüksek kalitede ve potansiyeldedir. Ve bu da daha iyi sonuçlara katkıda bulunur. Bu nedenle her durum kendi özelinde değerlendirilmelidir ve transfer günü her hasta için özel olarak belirlenmelidir. Her hastada 5. gün yani blastosist transfer politikasında ısrar etmekten kaçınılmalıdır. Bu açıdan daha yaşlı kadınlarda veya daha az embriyosu olan hastalarda 3. günde transfer yapmak in vitro yani laboratuvar ortamında 5. güne kadar hayatta kalamayan embriyoları kaybetmemek için daha yararlı olabilir. 35 yaş üstü ya da yaşa bakılmaksızın azalmış yumurtalık rezervine sahip kadınlarda in vivo yani doğal ortama, diğer deyişle anne rahmine göre in vitro yani laboratuvar ortamında embriyoların istenen büyüme paternini olumsuz etkileyen pek çok karmaşık faktör vardır. Üçüncü konu laboratuvar koşulları ve embriyologların hem uzmanlığı hem de deneyimidir. Başarı oranları laboratuvarın embriyoları blastosist aşamasına etkili bir şekilde kültürleme yeteneğine göre büyük değişiklikler gösterir. Yüksek kaliteli kültür sistemleri ve deneyimli embriyologların takibi tedavi özelinde hayati önem taşımaktadır. Sistem yalnızca güncel olmakla kalmamalı, aynı zamanda hem iç hem de dıştan dikkatlice izlenmelidir. Bu amaçla anahtar performans göstergeleri ve ölçütler titizlikle kayıt altına alınmalı ve sık aralıklarla paylaşılmalıdır. Dördüncü konu tabii ki doktorunuzun üreme tıbbı alanındaki deneyimi ve uzmanlığı ile ekibin embriyoloji ekibiyle olan çalışma süresidir. Ortak bir iş etiği, iş ahlakı, felsefe ve kültürün iyi bir şekilde yerleştiği ve uygulandığı bir kurumda hastalara tıbbi hizmet vermek her zaman daha iyi ve güvenlidir. Başarı oranlarının son derece kişiselleşmiş olduğu hiçbir zaman unutulmamalıdır. Kendi sağlık geçmişinizi, embriyo kalitenizi ve diğer kişisel faktörleri göz önünde bulundurarak en doğru tahmini yapabilecek tüp bebek doktorunuzla konuşmak, ona danışmak en sağlıklı yöntem olacaktır. Herkese iyi günler dilerim.